Herkese merhaba arkadaşlar, ben Seçkin. Bugün sizlerle beraber internet şifresi nasıl kırılır onu öğreneceğiz. İlk olarak buradan CMD'yi açıyoruz. Sizde kısa yol yoksa buradan çalıştır yazıp CMD'ye girebilirsiniz. Her neyse, burada bir kod var arkadaşlar. IP config yazıyoruz arkadaşlar buraya. Gördüğünüz gibi böyle bir şey çıktı. Burada varsayılan ağ geçidi yazıyor. Kod verilmiş. 192.168.1.1. Genellikle bütün bilgisayarların, internetlerin şifresi falan kodu budur. Hemen bunu Google veyahut da başka bir tarayıcınıza yazıyorsunuz. Gördüğünüz gibi böyle bir şey çıktı. Buraya ilk olarak kullanıcı adınız büyük ihtimalle admindir, yani hiç değiştirmediyseniz. Şifreniz ise direkt olarak modeminizin altında yazar, fakat değiştirebilirsiniz. Ben değiştirdim örnek olarak. Evet, ben yazar yazmaz bu çıktı arkadaşlar. Sizde direkt olarak şifre yenileme çıkacaktır. Fakat o şifre yenileme gireceğiniz Wi-Fi'nin şifresidir. Yani direkt olarak kablosuz şifresini değiştirmez. Onun için de buradan kablosuz güvenliğine gireceksiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir şey çıktı. Burada kablosuzun adı yazar. Burada ise şifrenizin nasıl ne olduğu yazar. Ve buradan değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Şifreleme yaparken yalnız dikkatli olmanız gerekir. Buradan otomatik falan da yapabilirsiniz. Şifrenizin biraz uzun olması gerekiyor. Bir de şifre koyarken rakam olsun, büyük harf, küçük harf, tire falan içersin. Yani kırılması daha zor olsun arkadaşlar. Buradan ise direkt kablosuza girip buradan da isminizi değiştirebilirsiniz. Örnek olarak şöyle bir şey yazdım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kayda tıklayınca otomatik olarak kaydedecektir. Her neyse arkadaşlar, diğer videolarda size internet şifrenize giren bir arkadaşımızın, kıran bir arkadaşımızın nasıl blok edileceğini göstereceğim. Diğer videomda görüşmek üzere, hoşçakalın arkadaşlar.